Apple sonunda yaptı. iOS yirmi altı şimdiye kadarki en akıllı iOS olabilir. Siri artık gerçekten zeki. Cihaz üzerinde çalışabiliyor ve internet olmasa bile komutları anlayabiliyor. Üstelik sesi de değişti. Daha doğal, daha insansı. Fotoğraflar bölümünde bomba bir yenilik var. Sadece bir dokunuşla arka planı silebilir, nesneleri taşıyabilir ve hatta objeleri videolardan kesip alabilirsiniz. Resmen cepte Photoshop. Yeni gelen uygulama kilidi özelliğiyle artık WhatsApp, galeri ya da Instagram'a ekstra parola koyabiliyorsun. Parmak izi ya da Face I D ile sadece sen açabiliyorsun. iMessage'a gelen yeni efektlerle mesaj göndermek resmen bir gösteriye dönüştü. Yazdığın kelimeye göre animasyonlar otomatik geliyor. Kilitleme ekranına canlı widgetlar eklendi. Hava durumu animasyonu, canlı skorlar ve takvim olayları ekranı canlandırıyor. Artık iPhone'un ekranını sesli komutlarla açabiliyorsun. Hey Siri, ekranı aç dediğinde direkt aktif oluyor. Dokunmaya bile gerek yok. AirDrop özelliği de artık Bluetooth'a bağımlı değil. Dosya aktarımına başladıktan sonra karşı taraf uzaklaşsa bile transfer internet üzerinden devam ediyor. Ve en çok konuşulan yenilik görsel hafıza özelliği. Galerideki bir fotoğraftan kişiyi seçiyorsun. iPhone onun kim olduğunu algılıyor ve diğer fotoğraflarda otomatik grupluyor. Gerçekten çılgınca. Ama dikkat, iOS yirmi altı, iPhone sekiz ve altı cihazlara gelmeyecek. iPhone X ve sonrası modeller şanslı. Emeğe saygı için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim.